Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Dünya Teşkilatı ve Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Rusya'ya bağlı Tataristan Cumhuriyeti'nin başkenti Kazan'da düzenlenen Şehirler ve Belediyeler Birliği kuruluş toplantısına katıldı.
Şehirlerin ekonomik büyümesi.
Rusya'ya bağlı Tataristan Cumhuriyeti'nin başkenti Kazan'da düzenlenen programda konuşan Başkan Altay, dünyanın en büyük yerel yönetim teşkilatı başkanı olarak şehirlerin ekonomik büyümesi, gelişimi ve toplumsal kalkınması için büyük bir adım olan BRICS Şehirler ve Belediyeler Birliği'nin önemli bir girişim olduğunu vurguladı.
Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Teşkilatı'nın başkanı olarak şehirlerin ekonomik büyümesi, gelişimi ve toplumsal kalkınması için büyük bir adım olan BRICS artı Şehirler ve Belediyeler Birliği'nin önemli bir girişimi olduğunu özellikle belirtmek isterim.
Her uluslararası platformda olduğu gibi burada da İsrail'in Filistin'e yönelik gerçekleştirdiği zulme dikkat çeken Başkan Altay, başta Gazze olmak üzere İsrail'in yıktığı bütün şehirlerin imar edilmesi ve yerlerinden edilen Filistinli kardeşlerimizin yaşam alanlarına döndürülmesi konusunda İsrail'e baskı yapmaya çağırıyorum diye konuştu.
İsrail sadece çocukları, kadınları, masum insanları öldürmüyor. İnsan haklarını, ifade özgürlüğünü, vicdanı, merhameti de öldürüyor. Bize düşen bu zulmü önlemek ve adaleti sağlamak için birlik olmak ve en güçlü şekilde bu katliamı durdurmak için gayret göstermektir. Ben bir kez daha barış, özgürlük ve adaletin yanında olan herkesi Filistin'de barışın tesis edilmesi için dayanışmaya davet ediyorum.
Başkan Uğur İbrahim Altay toplantı sonrası değerlendirmelerde bulundu.
Toplantıda bu uluslararası birlikte yerel yönetimlerin daha güçlü seslerinin çıkabilmesi için bir yeni birlik oluşturulmasıyla ilgili kararlar alındı. UCLG Başkanı olarak bu toplantıda UCLG açısından önemli olan şeyin uluslararası birliklerde yerel yönetimlerin sesinin güçlü çıkması gerektiğini ifade ettim. Ayrıca her toplantıda olduğu gibi bu toplantıda da İsrail'in Filistin'de yaptığı soykırımı kınayan ve barışın bir an önce sağlanması gerektiğiyle ilgili ifadelerde bulunduk. Dünya Belediyeler Birliği Başkanı olarak her platformda yerel yönetimlerin daha güçlü temsili konusunda destek olmaya bundan sonra da devam edeceğiz. Ev sahipliğinden dolayı Tataristan Cumhurbaşkanı'na ve Kazan Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum.